Rastlamadıysam, dertlere çare bulamadıysan. Evdeyken de kardeşim devran sürmedim, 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 sürmedim.
Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler.
Abi yavaştan. Şuraları bir düzelteceğim.
Tamam, sen yukarı çık abi, ben de kavun yiyeceğim.
Kavun mu?
Ha. Burada kavun kesmiştim, onu yiyeceğim.
Afiyet olsun. Ulan ağzım sulandı. <laughs>
Dağlar bize düz olur mu, yar gelmezse ne olur?
Fotoğraf çekilmek ister misiniz? Hayran değil misiniz? Buyurun gel. Fotoğraf çekelim.
Oh Allah the Almighty, protect me and
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Abla nasıl görmedin beni? Ben anlamadım ki.
Adalet Mahallesi'nde gaza.
Abi şaka mı bu ya?
Deminkini gördün mü sen? Abi gözünüze perde mi indi? İkidir bana çarpıyorlar.
She looks just like a dream.
Senin gibi bir altın nerede bulunur? Hiçbir kuyumcuda yok. Sana sütyen bile bulunmaz. O ölçüleri nereden bulacağız? O tarifi nasıl yapacağız?
Başkanım bir gün evli kaldım, ömür boyu nafakaya çarptım. Türkiye'de bir ilk yaşandı bu.
Bir gün evli kaldın, ömür boyu nafaka ödüyorsun.
Bir gün evli kaldım, ömür boyu nafakaya çarptım.
Bir gün evli kaldı, ömür boyu nafaka ödüyor.
Antrenör oldu, sporu sevdirdi. Öğretmen oldu, öğretti. Doktor oldu, tedavi etti. Gurme oldu, tavsiye etti. Psikolog oldu, psikolojiyi düzeltti. İtfaiyeci oldu, yangınları söndürdü. Polis oldu, suçluları yakaladı. Kurye oldu, yiyecekleri soğutmadan getirdi. Tesisatçı oldu, boruları döşedi. Hayat yorsa da insanlığa hizmet edebilmek için her zaman kalkmasını bildi cefakar emekçi.
Excuse me, ma'am.
Yeah?
Can I buy you a drink?
No, it's not good for my legs.
Do they swell?
No, they spread.
Ne çektik, ne çektik.
Of fena.
Teşekkür ederim.
Annem yemeğe çağırıyor, yemek yiyip geliyorum.
Gerizekalı mısın?
Acıktım amına koydumun kaşarı, ne diyorsun?
İbrahim abiniz, Muhammed abiniz beni Frankfurt Havalimanı'na bıraktılar. Oradan bindim. Gece 1'de Ankara'daydım. Ankara'dan beni kuzenim aldı.
De la waifu que está tan rica, si pega los dientes como abuelita. Y la mamá de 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 la mamá.
Evet, acil misafir geliyormuş. En pratik yemeğin menemen olduğunu düşünüyorum.
When I'm
Ta bild på mig en gång till, en gång till. En gång till.
Ne olur bana kızma. Ama ben artık çok yoruldum Ateş. İnsan sevmekten yorulur mu?
Açılış ne zaman?
Sorma, sorunlar bitmiyor ki.
Yapabileceğim bir şey var mı?
2 milyon doların var mı?
Var.
What are you doing? Are you serious?
I guess you wonder where I've been.
Aklın gider aklına çünkü aklına aşkının aklına.
Numarayla Ansaldi Zenit St. Petersburg'a gelmeden önce 2008 yılları arasında bu arada müthiş bir gol!
Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Pardon. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Garsonum.
2 saattir çay bekliyoruz amına koyayım. Git getir o zaman.
Ortayı yaptı Sabotoçni ve topu alanda. Dönen top tekrar orta sol ayak. Şimdi orta kafa. Ozan İpek geldi. Bir plase gol. Gol pozisyonu Batalla geldi Batalla. Kazandı. Vallahi kısmet inşallah, inşallah bekliyoruz. Türkiye'de bir milat. Bursaspor şampiyon.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki. Nereden gider de bulursun bu fotoğrafları, çektirirsin? Kim çekti anlamadım ki ya.
Ne yapsam yazsam mı? Çok özledim ya.
Kanka özlediysen yaz ya. Bu kadar kasma valla.
Gaza geldim yazıyorum anasını satayım.
Yaz yaz.
Sen de yazsana ya. Yok mu özlediğin birileri? İlla vardır.
Yok kanka ya, benim öyle özlediğim birisi düşünüyorum. Biri var ama büyük ihtimal cevap vermez.
Direkt yaz oğlum, manyak mısın? Direkt yaz.
33 numara. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış.
Evet dayı, güzel bir ev yapıyorsun galiba. Kaç saatte kazdın burayı dayı?
Şimdi ben 40 dakikada kazdım da orada akşam mezar verdim.
40 dakikada maşallah sana. Şimdi bunun misafiri hazır mı, yolda mı? Ölmek bile dert be dayı.
Bak.
Nasıl bir dünya? Sen şimdi cenaze geldiği zaman böyle yapacaksın. Elini kaldıracaksın. Yeri hazır, buradayım, bu tarafa getirin. Şu tahtadan konağı yere doğru indirin. İki kişi iner önce o çukurdan içeri. Biri benim, biri de yakınlarından biri. Gitmek istemez sanki, bakıverir ardına. İstemese bile geldi artık yeni yurduna. Beyaz bir kumaştan ibarettir kostümü. Uçuşsun kürekler, örtüverin üstünü. Anne, baba, kardeşlerin kim varsa geride kalan. İşte gerçek yurdumuz, gerisi büyük yalan. Hadi selamünaleyküm dayı.